Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün arkadaşlar videoya geçmeden önce size küçük bir kanal tanıtacağım. Arkadaşlar Ramazan Oflaz diye bir kanal var, 19 abone. Onu bir 25 abone yapalım arkadaşlar. Eğer size de videoya girmeden önce sizin kanalını tanıtayım isterseniz yazın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi Edgar geldi, yeni karakter. Edgar geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bugün Edgar'ın arkadaşlar atışlarına bakacağız. Ondan sonra arka yenilme animasyonu, kaybetme animasyonuna bakacağız. Ondan sonra arkadaşlar destanı hak ediyor mu, daha üstünü mü hak ediyor yoksa daha aşağısını mı hak ediyor? Hadi başlayalım. Bu video arkadaşlar 2 hafta içerisinde 25 like gelirse arkadaşlar çok güzel bir bomba bir video gelecek. Şimdi arkadaşlar Edgar'la oynadım. Oyun açılsın arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar açıldı. Hadi bir saatte bunu bekle. Bakak arkadaşlar arada sırada bölümü. Şimdi atışlarına bakak. Çek edi arkadaşlar, o çek neydi onun ismi? Yağlı kasıyla vuruyor arkadaşlar. İsmini unuttum onun, neyse. Atışları çok güzel arkadaşlar, beğendim. Şimdi arkadaşlar bakın çok güzel adamları dalacağım. Bak ilk bunu öldüreceğim. Gel. Arkadaşlar bakın, arkadaşlar bakın. Hoppa. Bir etti arkadaşlar. Çok güzel bir karakter ama arkadaşlar yalan yok. Adam sen arkadaşım, sen ne ettin? Uçma yana, uçma uçma uçma. Arkadaşlar atışları bomba. 4 maçı arkadaşlar, 4 tane maç arda arda oynayacağız. 5 maç. Şimdi bu atışlarda arkadaşlar atışları güzel. Baya güzel bir atışları var. O 5 maç sonunda arkadaşlar destanlığı hak ediyor mu? Arkadaşlar ben bir şey tahmin ediyorum. Edgar Bibi kardeşi olabilir arkadaşlar. Bibi de serseri, Edgar da serseri. Yazın arkadaşlar yorumlara. Bakın. Ondan sonra hızlı bir karakter. Hızlı bir karakterde. Yürü git lan. Bakın arkadaşlar oraya şimdi hoppa. Çok güzel bir karakter ya arkadaşlar, yalan yok. Yalan yok ama baya güzel. Destanı hak ediyor mu? Dediğim gibi sonunda söyleyeceğim. Gel El Primo. Arkadaşlar bakın El Primo'yu bile yerse ben bu karakteri 10 numara karakter. Arkadaşlar Edgar 10 numara karakter, çok güzel de kupa kasılır arkadaşlar. Kardeşime de hesap açtık. Ona arkadaşlar 1800 kupadan 1850 kupadan Edgar'la birlikte 1902 kupa yaptım arkadaşlar. Çok güzel kasılıyor Edgar'la kupa. Deneyin arkadaşlar. Görün bakın kasılıyor. Bak şimdi onun yanına arkadaşlar nasıl uçacağım. Hoppa. Selamun aleyküm Şili abi. Hop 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 hoppa. Gördünüz arkadaşlar nasıl aldım. 10 kupa. Bir tane daha oynayacağım. Şimdi tekrar aynı oynayak. Hadi lan. Arkadaşlar ben oyuna girip geliyorum çünkü bir internette sıkıntı oldu, hadi. Elbet arkadaşlar sorunu gitti, sorunu çözdüm. Şimdi 3 2 3. maçımız. Arada sırada arkadaşlar internette öyle bir sıkıntı oluyor. Belki tabletten de ilgilidir ama bilmeyiz. Şimdi yük toplayacağım arkadaşlar. Ben Edgar'la arkadaşlar iyi bir kupa kasarım ya. Edgar'la güzel kupa kasılıyor, basit. Gel bak arkadaşlar o Rosa'ya uçacağım. Hoppa, hop, hop, gel El Primo. Hop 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 hop. Arkadaşlar gördünüz mü? 3 tane adamı tek tek kestik. Şimdi bu 3. maçımız. 2 maçla oynayacağız. Neredesin? Kayıp yenilme animasyonu arkadaşlar söyleyeyim size. Hani o vurduğu şey onun kafasına vuruyor. Bakın yenilme animasyonu böyle gördünüz. Bir tekrar daha oynayak. Son 4. maç, sonra 5'ten sonra arkadaşlar en destansıyı hak ediyor mu? Daha üstünü mü hak ediyor yoksa daha hak ediyor mu? Çok arkadaşlar bu yeni gelen o Ed Byron'dan daha güzel bir karakter. Benim düşüncem bu. Byron'dan daha güzel. Ücretsizliğine değil arkadaşlar, atışları Byron'dan 1000 kat daha iyi. Ben bunu seçerim. Bak arkadaşlar bunu da alacak, izleyin. Gel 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 Rosa marul kafa. Hoppa. Marul kafayı aldık arkadaşlar Rosa'yı. Bu 4. maç. Gel gel. Hayırdır birader, hayırdır. Sen bana mı şekil yapıyorsun? Dur. Hoppa.
Bir git lan, sana tek atarım. Arkadaşlar bulu alırım. Bak bulu alırım. Kim dersiniz? Yükleyeyim. 10 yükleyeyim. Gel bul. Bul, videodayım, beni uğraştırma ya. Pes et işte, yenildin. Bir 10 kupa daha. Hadi arkadaşlar. Bu son elimiz. Hadi. Bu son elimiz arkadaşlar. Hop hop lo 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 lo. Saldırım boş odanın gücü adına. Yıkarım boş odana yakarım. Kendi kendime şarkı yaptım. Gel, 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 gel. Hoppa. Aldım bunu. Şimdi gerek sıradaki. Koltuğa uçmak zorundayım. Oo. Koltuğa uçma nedenim. Çünkü Colt beni sinir etti. Gel Rosa Marul'u geleceğim yanına, bekle. Dur Marul kafa yanına şimdi ben geleceğim. Seni de alak. Ultisi arkadaşlar Efso. Gel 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 benim marullarım. Dur ben bunu alayım. Yanına uçayım bir güzel. Hop. Hoppa. Lan vur vur. Hoppa. Şimdi bakalım kaç kupa kasmışız. Kaç kupa? 44. Arkadaşlar 44 kupa kastım. Bir el daha atsak mı? Hadi arkadaşlar bir el daha atak. Arkadaşlar bu kupa kastım videosu mu olsun yoksa Edgar'ı mı? Edgar'la kupa kastım arkadaşlar o video. Videonun başında Edgar'la kupa kastım. Arkadaşlar size ben ciddi söyleyeyim, bakın doğrusunu söyleyeyim. Edgar destansıyı hak etmiyor. Edgar daha üstünü hak ediyor. Uf, öldük. Şimdi 0 kupa aldık da. Arkadaşlar Edgar. Arkadaşlar ben burayı şey yapayım. Büyük kutuyu videoda açayım. Ben burayı iyi bir kasayım. Oraya 50 jetonu yükselttim. Çünkü sizin canınız sıkılmasın.
Dur. Hadi lan. Kız. Hadi ama. Arkadaşlar denemedim hiç, bu canlısı öylesine denemedim. Evet arkadaşlar, biz bir videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 44 kupa kastım arkadaşlar. 44 kupa da çok güzel kasıldı. Edgar'la dediğim gibi Edgar'la güzel kupa kasılıyor. Edgar efsanevi hak ediyor arkadaşlar. Benim düşüncem efsanevi hak ediyor. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videoma like atmayı da unutmayın. Bay bay.